Fatma'dan şöyle bir yorum gelmiş. Hoca trigonometriye geçti, ben hala burada sürünüyorum. Neyse, geç olsun güç olmasın. Fatma, profil resmin çok güzelmiş bu arada. Son cümleye kesinlikle katılıyorum. Geç olsun ama güç olmasın. Fatma ve Fatma gibi düşünen bütün öğrencilerime sesleniyorum. Arkadaşlar doksan günde A Y T matematik kampı bizim bütün üniteleri bol soruyla, bol örnekle, en ince ayrıntılarına kadar uzun videolarla anlattığımız çok detaylı bir kamp. Dolayısıyla benim video atma sıklığıma yetişmenize ya da benimle yarışmanıza gerek yok. Hatta bunu üstüne basa basa söyledim. Dedim ki arkadaşlar lütfen ödevleriniz ve konu anlatımlarındaki bütün sorular en ince ayrıntısına kadar anlaşılmadan ne olursunuz diğer üniteye geçmeyin. Çünkü A Y T kampında sıfırdan öğrenirken atladığınız ya da eksik öğrendiğiniz bir ünite ileride telafisi olmayan sonuçlara yol açabilir. Gerekirse üniteler arasına bir gün, iki gün değil, üç gün, dört gün boşluk bırakın. Ama yeter ki anlattığım her şeyi noktası virgülüne kadar anlamış olun. Lütfen acele etmeyin ve kimseyle yarışa girmeyin. Adımlarınız A Y T'de yere yavaş da olsa çok sağlam bassın. İşte A Y T matematikte başarı öyle gelecek. Şunu da hiçbir zaman unutmayın. Mert hocanız sonuna kadar yanınızda.